Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, 10. Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası'ndan dönen milli jimnastikçileri İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda karşıladı. Bakan, başarılı sporculara kendi kullandığı yerli otomobil TOGG ile test sürüşü yapma heyecanı da yaşattı.
Şimdi bugün arabada önemli misafirlerimiz var. Şampiyonlar var. Dünün, bugünün, yarınların şampiyonları var. Biz de onları İzmir Havalimanı'na karşılamaya geldik.
4 milli sporcuyu kendi kullandığı otomobile davet eden Bakan Kasapoğlu, daha sonra sporcular Ahmet Önder, Adem Asil, Mehmet Ayberk Koşak ve Kerem Şener'le birlikte araçla kente doğru yola çıktı.
Bak burada kimler var biliyor musun? Avrupa şampiyonlarımız var. Onları aldım havalimanında.
Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Yol boyunca Bakan Kasapoğlu ile yakın bir sohbet gerçekleştiren sporcular, antrenman yaptıkları Halkapınar Jimnastik Salonu'ndan övgüyle söz ettiler. Sporcular ayrıca TOGG ile ilgili görüş ve temennilerini de dile getirdiler.
Bilmek ister misin?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ha? Ehliyetiniz var değil mi?
Benim var. Herkes var.
O zaman
Benim de özellikle de otomatik olduğunu da belirtmek istiyorum.
Uygun bir yerde durayım vereyim size.
Bu arada Bakan Kasapoğlu sporculara ehliyetleri olup olmadığını sorarak aldığı yanıt üzerine direksiyonu onlara bıraktı. Milli sporcular araçtan inmeden Gençlik ve Spor Bakanı ile öz çekim yapmayı da ihmal etmediler.